Arkadaşlar son dönemlerde birçok şampiyonun en güçlü build'ini attık. Bugün sizlerle beraber en güçlü, daha güçlüsü yok, daha pisliği yok Volibear oynayacağız. Bu videodan sonra Volibear artışı olabilir TR sunucusunda. Epey olabilir. Çünkü bu Volibear'dan kaçmak imkansız, yakalamak imkansız. Dokunduğunu parçalayan, mahveden, yok eden hayvani bir Volibear. Yok yok, bu build'in içinde her şey var. Bilal ağzın açık kalacak.
Öyle mi?
Sen o yayında yoktun.
Öyle mi diyorsun?
Evet, sen o yayında yoktun kardeşim. Ağzın dümdüz açık kalacak. Ben W maplayayım, E maplayayım. Bakalım şöyle bir W'yi açalım ya da E açalım ya. E ile daha hızlı keserim herhalde diye tahmin ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Arada bir yayınlara geliyor musunuz bu arada? Gelin yayınlara. Yayınlarda da güzel takılıyoruz, eğleniyoruz. Sohbet, muhabbet. Her şey LoL değil arkadaşlar. Ha, yayında da LoL oynuyoruz. Oynamıyor değiliz de. Onun haricinde de Just Chatting'de inanılmaz sohbet, makara, muhabbet dönüyor. <clears throat> Bu da yayından çıkma bir build aslında. Yani şu eşya var ya. Yani şu eşya nerede o eşya? Bilal bak pink diyorum oyundan. Ne diyorsun bu eşyaya? İllegal değil mi?
Oy aman tanrım.
İllegal değil mi? Soruyorum ya.
Evet öyle.
İllegal mi değil mi?
O itemin kendi bozuk zaten direkt.
Evet, kesinlikle illegal ve Volibear ulti attığı zaman durmayan bir şampiyon olduğu için Voli de ekstra ekstra illegal oluyor. Bugün bunu nasıl kullanabilirsiniz, nasıl kombinleyebilirsiniz arkadaşlar, size bunu göstereceğim. Keyiften 4 köşe olacaksınız, buna garanti edebilirim. Çok eğleneceksiniz. Bu build'i de mutlaka denemenizi istiyorum. Çünkü bu build troll bir build değil. Çatır çatır dövüşebildiğiniz bir Volibear build yani. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Ayı kış uykusundan uyandı arkadaşlar. Bakın ayı kış uykusundan uyandı. Bu build'in adını koydum. Ayı kış uykusundan uyandı. Zaten ayı her sene 3 kere uyanıyor. Değişen eşyalar çünkü ayıya bir noktada hep yarıyor. Öyle bir skill seti var ki AP kassan okey, AD kassan okey, attack speed kassan okey. Her türlü yaradığı için. Ne oluyor oğlum bot lane'de? Lee Sin ne? Support Lee Sin. Oğlum bayağıdır support Lee Sin görmüyorum ya. Bu arada bana o kadar abi yıllarca Lee Sin oynamadın oynamadın dediniz. O kadar Chinese insectler, cartlar, curtlar yaptık. Lee Sin videosu diğer videoların çok altında kalmış. Lulu'yu da çok istiyordunuz. Hani son dönemde bence tekrardan algoritmaya girdik. İzlenmeler okey. Hani LoL bazında baktığın zaman okey. Diğer kategorilerle League of Legends'ı kesinlikle kıyaslamıyorum ama Lee Sin'le Lulu videosu ikisi de bence çok eğlenceliydi. Özellikle Lulu çok pislik bir videoydu. Onları önünüze mi çıkmadı? YouTube atmadı mı önünüze bilmiyorum ama onların izlenmesi birazcık diğerlerinin altında kalmış arkadaşlar. Diğerleri hani 60-70K'ları zorlarken onlar 40K, 45K civarında sıkışmışlar. Ama kaliteli videolarda o birazcık beni üzdü. Yalan yok. Aha! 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 İmkansız bir matchup deniyorsun şu anda Bilal. Q'su dönmüş olabilir mi? Dönmüş. Dönmese seni öyle kovalamaz. Kesinlikle dönmüş abi Q'su. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Peki ben bir soru sormak istiyorum.
Sor abi.
Senin skill'lerin döndü. Adam niye hala... Ne oluyor oğlum burada?
Adam sinirlendi bana abi ondan.
Oğlum bunlar burada trollüyorlar hikayeyi.
Kim kimi trollüyor, ne oluyor?
Kankacığım siz ne yapıyorsunuz? Lee'cim bir durur musun kanka?
Öldüm mü? Öldüm. Benim için mükemmel word bu arada. Bakın işi gücü bırakacağız. İlk eşya bunu araştıracağız arkadaşlar. Direkt bu. Başka hiçbir şey yokmuş gibi direkt bunu araştırıyorsun. Bir tane daha attack speed al, tamam. Hiçbir sıkıntımız yok. Bir tane bu, bir tane bu. Hemen yukarı çıkalım. Çünkü Blue'sunu almıştı Warwick. Yukarı pathing diyordu. Oyun şu anda ne oluyor oğlum? Mel top lane'de geziyor. Çok hızlı bir oyun. Biz muhabbet ederken oyunun akışına yetişemedik. Adamla dalga geçiyorlar. S ekranda mı oynayacaksın diye. Kanka gelme buraya ya. Vallahi döverim seni bak. Adamı dövmüşler, dalga geçiyorlar. O da diyor ki adam midden geldi AQ diyor. Biraz aktı bu arada. 4 level'da mid lane'den Roam geliyor.
Gelebilir.
O Roam gittiği için de şu an Bilal öne geçtiği için arkadaşlar. O Roam'ın karşılığını veriyor. Rakip Mel'e.
Aynen öyle.
Al oğlum diyor Roam'ın karşılığını. Bir daha gideceğim mi de diyor. Q atlıyorum bu arada. 3 tane Q veriyorum çünkü gayet güzel hareket hızı veriyor arkadaşlar. Bakın %12'den %20'ye çıktık. Bence early'de zaten karakterin sustain'i çok iyi olduğu için Q atlamanız daha etkili. Gank atacaksanız şey mantığı gibi düşünün bunu. Warwick oynuyorsun ve W atlatıyorum ya Warwick'te size. W atladığınız zaman bedavadan bir sürü kill topluyorsunuz. Q'nun mantığı tam o. Zaten sen yolda koşarken örnek veriyorum rakip takımda bir tane adam sana stun attı. İşte örnek veriyorum Mel sana geldi E attı. Bozulmuyor, devam edebiliyorsun. Q tekrardan geri geliyor. Orada üzerler seni Bilal. Evet, orada seni üzerler. Orada seni üzerler ama senin canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Ben de onları üzeceğim. Voli'de power farm. Farmınızı atıyorsunuz, ondan sonra dövüşüyorsunuz. Farmınızı atıyorsunuz, ondan sonra dövüşüyorsunuz. Önce farm. Çünkü siz 6 level olduğunuz zaman rakibiniz yok arkadaşlar oyunda. Tam bunu derken 6 level olmama kaç puan? Şöyle bir bakalım rakibimiz var mı oyunda? Warwick.
Hepimizin kanı yabandan.
Ne oluyor? Biri de gelmiyor arkasından. Biri gelse dövüşürüm bu arada da. Adamın kamplarını çalalım ki adam level alamasın. Kanka bir şey soracağım. Sen ne yaptın ya? Şuradan tarıyoruz. Warwick'in yerini biliyoruz.
Mel ne yaptı sence abi?
Göstermiyorum kendimi.
Tahmin et.
Kendimi göstermiyorum. Warwick. Hocam. Hocam ne yapıyorsun sen? Oğlum bu çocuğun mentali mi patlak? Ne yapıyor lan bu adam? <laughs> Ne yapıyorsun? Kanka iyi misin sen? Covid misin? <laughs> Covid tekrar çıkmış ya, çocuk Covid mi oldu acaba? Ne diyorsun o hikaye?
Olabilir. Mid'de ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Abi şimdi Mel kaçıyordu, tamam mı? Kaçarken ben de ona E attım. Şey bastı. Skill'i yansıtma bastı. Adam benim üstüme geldi.
<laughs>
Sonra Hero'ya küfür etti.
Ben bu Warwick'in galiba mentali düşük arkadaşlar. Bir adamın da mentali düşükse ne yapmak icap eder? Bakın bunu smite atmayacağım çünkü şunu biliyorum. Volibear Blue'sundan başlamıştı. Bakın benim yukarıda Blue'um çıktı. Benim Blue'um çıktıysa adamın da Blue'su çıkmıştır. Şimdi hakkı. Push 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 push. Du, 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 Push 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 push. Ayda ne dedin hayatım? Ne dedin hayatım? Ne dedin hayatım? Sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Push push push. Du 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 du. Push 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 push. Aha 4'te 4 geliyor, istiyorum onu. God damn it dostum. Bu benim bir tane short var ya.
Tepe geliyor.
Volibear short, ona döndü. Hemen adamın ormanını alalım arkadaşlar. Ha, W atsaydı ya.
Warwick bizi yeme.
O Warwick bence mental oldu ya. Arkadaşlar geliyorsun buradan bunu alıyorsun. Bu ayakkabıyı zaten kesinlikle ve kesinlikle alıyorsun. Bence bunun devamında direktman gidip de Navori almayın. Ya hız kesene gidin ya buna gidin. Ben şu anda buna gitmek istiyorum. Alamadım ama önemli değil. Şuna yetişmek istiyorum çünkü belki burada adam bunu kesiyor olabilir şu anda. Bu eşya üzerinizde her türlü olsun ya. İlk eşyadan bunu alın. Çünkü pasifi bir eşya demek. %50 saldırı hızı ne demek ya? %50 saldırı hızı eşya demek abi bu oyunda. Çok güçlü şu anda. Seni öldürdüler mi?
Evet.
Peki Bilal.
Canları az kesebilirsin.
Kimi istiyorsun? Oğlum onların canı full olsa kaç yazar? Kimi istiyorsun? Söyle, isim ver.
İkisini de.
Push push push. <laughs> Öyle bir koşuyor ki. Ultiye basınca çara öyle bir koşuyor ki maşallah. Riot Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Yani öyle bir koşu yok abi. Ultiye bastığın zaman öyle bir koşu yok. Şöyle bir tık geri çekelim. E'yi atın. Hem küçükler ölsün hem burada bunları hızlı hızlı kesin. Bence Volibear objektif konusunda çok önde. Diğer jungle'lara göre çok önde arkadaşlar. Volibear. Bu Singed ne yapıyor midde Bilal?
Bunu bilmiyorum. Bir de geliyor sürekli.
Aa. Kankam sen hayırdır? Sen öyle kaç kere hayatında Volibear öldürdün? Arkadaşı CC atıyor. Hemen dönüp oynamaya çalışıyorlar. Bilal gördün mü? Kanka dur dur, CC'ledim Voli'yi.
Tamam.
Vur oğlum Voli'ye.
Keseceğiz şimdi.
<laughs> Vur kanka Voli'ye vur. Arkadaşlar ben birazcık rünlerden bahsedeyim size. Rünlerde sağ taraftan ulti kullanımı da alabilirsiniz. Benim yaptığımı da yapabilirsiniz. Benim yaptığımı yapmanızın artısı şu olur. Buradaki 18 sihirdar büyüsü hızı dediği direkt sizin hayaletinize, işte örnek veriyorum smite'ınıza falan bunlara etki ediyor, tamam mı? Yani daha fazla ghost basmak istiyorsanız bakın ghost'un normalde kullanımı 240 saniye ama benim üzerimde 187 saniye. 187 saniyede bir ghost basabiliyorum. Sebebi hem aldığım ayakkabı 10 sihirdar büyüsü hızı buradan alıyorum hem de buradan alıyorum. İkisini match ediyorum. Ama dersen ki sen ya ben zaten işte gidiyorum burada ultim için bir tane eşya kasıyorum. O kastığım eşyayla beraber daha fazla ve daha fazla ulti atacağım. Sürekli ultim cebimde olsun diyorsan sağ taraftan işte kırmızı taraftan ulti kullanma veren var ya. Mükemmel avcı mıydı neydi? Öyle bir tane ürün var. Adını bilmiyorum da kırmızı tarafın en sağ altı. Öyle söyleyeyim ben size. Onu alabilirsiniz. O şekilde bir kombin edebilirsiniz. Seni kesmesinler.
Bilal.
Kurt ve ayı kapışıyor ha.
Kapışmıyoruz aslında Bilal. O çocuğun mentali yok çünkü, biliyor musun? O çocuk beni gördüğü zaman sağ kliğe bırakıyor. Evet Lee Sin. Evet Lee Sin. Ben de seni istiyorum. Şuradasın. Lee Sin neredesin? Aa, bota da geri dönmüş. Niye bana gelmedi lan o? Sen Warwick'i orada öldürdün ya. Bence bunlar Warwick'e şey yazdılar. Enayi, ezik, aptal. <laughs> Anladın değil mi?
Evet.
Öyle bir şeyler yazdılar. O çocuk orada düştü oyundan. Mental olarak. Evet. Hocam ne haber? Arkadaşlar öyle olmuyor, öyle olmuyor, öyle olmuyor. Öyle olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Maalesef olmuyor. Bu karakteri öyle durduramıyorsunuz. Bu maç FF olur, biz ikincisine geçeriz, ben size söyleyeyim. Bu maç FF olur. Rakip takımda bir Samira var. Takım arkadaşlarımızı kestikten sonra özgüveni boost almış bir Samira. Evet Samira. Bayağı iyisin. Yani karakter olarak iyisin ama ayıyla dövüşmemen gerekiyor. Ben bu arada şu dakikaya geldikten sonra baba o bilek hareketinden sonra gidişin yok ya kankam. Gidişin yok yani. Okey. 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 Var mı daha? Hızlı çar. Güçlü çar. Fet çar. Durdurması zor. Canı fullledik.
Hazır mısın? Hazır mısın? Peki hazır mısın?
Hazırım. İnsek mi geliyor? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Sylas'la da insek atmazsın ya.
Sylas'la da harbiden yapmazsın bu arada ya. <laughs> Hazır mısın dediğin anda anladım ama. Pis bir şeylerin geldiğini. Kankam lütfen ayının farmına dokunmayalım. Ayı birazcık gergin. Ne oluyor oğlum, rakip ikiledi. Bir dakika. Alo. Hocam. Hocam. Hanımefendi bir saniye bir durur musunuz? Hanımefendi. Arkada bir tane ben kurt gördüm. Mentali düşük kurt kaçıyor. Kurdu çağırıyorum. Oo, oğlum sen neredesin ya? Nereye kaçıyorsun sen ya? Bilal ne yapıyor ya? Kanka sen iyi değilsin ya. Kes lan beni. Kes beni. Kes beni. Vallahi kes. Vallahi kes lan. Yemin ediyorum ellemeyeceğim. Kes. Vallahi kes.
Abi artık ne yaptıysan şu...
Adama ne yaptım ben de bilmiyorum. Oğlum kes beni, kes.
Ya yemin ederim şu Game of Thrones'taki şey vardı ya, leş vardı ya, hatırlıyor musun?
Kes beni. Kes.
Onun gibi sana zarar vermez, yemin ederim bak.
Abi bu adama ben ne yapmış olabilirim ya?
Ya var ya, aranızdaki bağlantıyı kurdum abi.
Adam beni kesmiyor oğlum ya.
Biliyor musun sen o karakteri Game of Thrones'taki?
Warwick iyi misin? Bir derdin mi var? Hangi karakter? Mountain mı diyorsun?
Theon Greyjoy. Hani eziyet ediyorlar ya buna.
Aha.
Artık diyor bana zarar veremez diye. <laughs> Yanında duruyor, eline şeyi veriyor, neşteri veriyor.
<laughs>
Al, al deri sakalları kes. <laughs> Aynen.
Evet, bildim. Sindiriyorlar. <laughs> Evet, sindiriyorlar adamı.
Evet.
Oğlum ben bu adama bir şey yapmadım ki. Niye bu hale geldi bu çocuk ya? Bu nasıl bir saygı ya?
Adam korktu. Vallahi korktu.
Ulan ben abime bu kadar saygı duyuyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar tehlikeli kısma başladık. Şimdi bunu aldınız, bunu aldınız. Artık Navori'ye gitme zamanı geldi. Bir tane kritik koyalım. Bir tane bundan koyalım. Şimdi problem şu. Bunu atıyorsun, hızlısın. Ghost'un var, hızlısın. Hız kesen basıyorsun, daha hızlısın. Mesela Singed. Hadi bir deneyelim. Hakkı ver müziği. Push, push, push. Ver oğlum müziği. Hadi. Yürüyemiyorsun ki. Sen daha ultimi atmadın bakın arkadaşlar. Daha ultisiz haliydi yani bu. Adam yürüyemediği için maalesef ki sıkıntı çıkıyor. Ve atak speedimiz çok. Voli oynarken şöyle bir şey oluyor. Mesela karşıda işte Mel var, Samira var, tamam mı? Başka şampiyon oynarken bunlar kastığında bir çekiniyorsun. Ama Voli'de asla hiçbir çardan çekinmiyorsun ya. Voli'nin öyle bir efekti var. Zaten Voli severler olarak da biz bu yüzden oynuyoruz. Mesela ben böyle geziyorum ya map'te. Hani şey gibi düşünün arkadaşlar. Deli bir insan, akli dengesi yerinde değil, tamam mı? Böyle geziyorsun map'te, aranıyorsun. Adam görüyorsun bak. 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 Gel kanka gel gel gel. Gel, akli dengem yerinde değil oğlum, gelin.
Baby, I'm
<laughs> Ne yaşıyorsunuz siz? Siz ne? Beni güldürmeye mi çalışıyorsunuz? <laughs> Adam diyor ki VV ulti baksana anasının nikahı. Oğlum adam koşup koşup ölüyor. Ultisi mi dert adamın? <laughs> Adam hayattan kopmuş, koşup koşup ölüyor. Ultisine mi takıldın sadece adamın? Arkadaşlar çok tehlikeliyiz bu arada şu an. Ladel temposuz bu atak speed var üzerimizde. Eş sen ne yapıyorsun kanka? Eş bana jungle pad. Oğlum Eş'te de... Oğlum ben ne yapmışım? Ben 17 level'ım. Eş kanka ne yapıyorsun? Niye benden bir şeyler çalıyorsun? İki tane jungle pad'im var Bilal. Birisi şey Eş. Her şeye yardım ediyor bana. Ne yapıyor bu çocuk? Aa kanka level git kas ya bir yerlerde. 12 level kalmışsın bak. Çalamıyor da çocuğun eli kalkmıyor ki. 2-0 ama olmuyor ya. Aha. Aha. Eş sen gelemezsin kanka. Arkadaşlar üzgünüm. Arkadaşlar üzgünüm. Gördüğüm herkesi döveceğim böyle. En sonunda ruh gömleği alacağız son eşya olarak. Aha. Zank. Hemen şu kalkanı alalım. Beni kızdırdın koçum. Beni kızdırdın koçum. Beni kızdırdınız oğlum. Beni kızdırdınız lan. Nerede lan adamlar Bilal? Nerede oğlum bu adamlar nerede?
Kaçtılar.
Bu map'te adam yok mu başka lan? Singed sen neredesin ya? Ya çok üzgünüm de bu Singed'la Warwick ne yapıyor orada? Bir tane film vardı Bilal, izledin mi? Salak İlav. <laughs>
Hı.
Aklıma onlar geldi. Aha. Kanka mıske seni bastım. Kaçışım var mı bilmiyorum. Aha. Oğlum bir dakika, o Warwick nasıl adam kesebiliyor lan?
Vallahi kesti.
Nasıl mümkün oğlum böyle bir şey? Na mümkün lan? Oğlum adamın itemi yok.
Ama Warwick abi.
Oğlum adamın çıktığı boyuyla bak her bütün <laughs> adam oyundaki bütün eşyaların alt itemini almış.
Sonuç olarak Warwick.
Bak Ebedi'nin alt itemi var, Üçlü Kuvvet'in alt itemi var, Kanos Samış'ın <laughs> alt itemi var, Buzdağı'nın alt itemi var, Ruh Gömleği'nin alt itemi var. Matematik yapmış bence, öyle almış hepsini. Anladın mı Bilal?
Saplamış değil mi? Şu kadar AD şuradan gelir.
Hesaplamış. <laughs>
Şu kadar AP buradan gelir.
Aynen. Şimdi bir espri yapacağım. Videoyu izlerse başımız belaya girecek. Yengemle alışverişe çıkınca biz derken <laughs> şeyi bitireceğim ya, ruh gömleğini.
<laughs>
Onun için farmlıyorum şu an. Şu anda bu build'le 5 vs 1 atabiliriz. Tabii KDA'nızın iyi olması gerekiyor. 230 saldırı gücüm var, 70 HP'm var. Cooldown'lara bakalım. Q 5 saniye, W 3 saniye, E 8 saniye. Tabii ki de Navori'siz bu hali. Navori ile vurdukça bu cooldown'lar azalacak. Support vs support ama Lee Sin alır ya orayı. Naut boş kovalıyor biraz. Kanka niye flash atıyorsun? Beyefendi niye flash atıyorsunuz? Ama ben sana hız kesen bastım. Ama ben sana hız kesen bastım. Lan! Tamam, okey. Kaçıyormuş gibi arkadaşlar ama kaçmayacağımızı biliyorsunuz değil mi? Hoppa! Şimdi. Oğlum niye kestiniz lan çocuğu? Tamam, okey. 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 Ne yapacaksınız kanka? Böcek gibi eziyor benim çar. Bilal galiba bir tık şey oldu. Bırakla bitirme diyor. Tamam bitirme. Bitirme, bitirme. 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 4200 can var bu arada arkadaşlar. Tanksınız ve deli gibi.
Abi adamları kesiyorsun, minyonları niye kesiyorsun?
<laughs> Ne bileyim oğlum ya. Gaza geldim, duramadım. Arkadaşlar bence en güçlü Volibear build'i bu. Late'de ya artık ruh gömleğini aldığınız zaman film tamamen kopuyor. Hem deli gibi iyileşiyorsunuz hem tank 4300 canı var. Sıvışma potu alırsanız 4700 oluyor. Ulti bastığınız zaman artı 5k can oluyor. Yani ne oldu bilmiyorum. Warwick yüksek ihtimal birazdan şey gelecek. Banlanma bildirimi gelecek. Çocuğun mentali neye kırıldı bilmiyorum. İtem bile bitirmedi. Şöyle bir istatistiklere bakalım. 20k iyileşmişiz arkadaşlar. 50-85K'da tanklamışız. Gayet de güzel tanklamışız. Zaten attığı hasar ortada ki maç uzasaydı, yani üstüme 4 kişi 5 kişi de çıksaydı herhangi bir şey değişmeyecekti. Bunun zaten daha kıran kıranısı da gaming kanalında var. Oraya arada sırada yayında geçen çok güzel LoL videolarını atıyoruz. Bu build'i mutlaka deneyin. Seviyorum sizleri yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.